Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün E-Garaj'dan Ahmet Bey'le birlikteyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben sizi bizi bırakalım diyorum.
Aynen, bence de.
<laughs> Tamam, eyvallah. Arkadaşlar bugün çok enteresan bir otomobille birlikteyiz. XEV değil mi abi?
Evet, markamızın adı.
Doğru okuyoruz.
İleride bu elektrik sesinin de fanları olacak mı? <laughs> Benzinli gibi.
Bence olacak ya, kesinlikle. Zaten içeri girince marşa basınca da söyleyecek. Bütün detayları vereceğiz arkadaşlar bugün. Kaç kilometre menzili var? Çıkacağız, kullanacağız, deneyeceğiz. Kaç para olacak 3 aşağı 5 yukarı söyleyeceğiz. Çünkü daha tam satışına başlanmadı. Ne zaman satışa başlanacak?
Aynen.
Onunla başlayalım.
Hazırlıklar devam ediyor. Bayileşme süreci devam ediyor. Biz e-Garaj olarak da master bayisiyiz İstanbul'daki. Tam net tarih veremiyoruz ama birkaç ay içerisinde araçlar gelmiş olacak.
Başlayacak.
Aynen.
O zaman Türkiye'de de birkaç tane bayisi olacak sizin haricinizde.
Tabii yani Türkiye'de yaygın bayileri olacak. Mardin'de oluyor, İzmir'de oluyor vesaire, böyle çeşitli noktalarla anlaşmalar yapılıyor şu anda.
Ha. Görüşmeler sürüyor.
Aynen.
Peki tahmini ne zaman tam olarak başlar satışa?
Yani benim tahminim yazın Haziran sonu gibi satışa başlar.
Başlayacak.
Aynen.
Süper. Evet, bir kere tasarımıyla başlayalım. Çok enteresan bir tasarım.
Evet.
Acayip yenilikçi duruyor. İçeride bazı şeyler var. Çok yenilikçi değil ama bence işlevsel. Birazdan göstereceğim. Ama tasarıma bakarsak arkadaşlar süper görünüyor. Yani biliyorsunuz şimdi bu sınıfta Citroen Ami var. Opel'de Rock diye bir otomobil var. Bu aslında şehir otomobili diye geçiyor. City car diye geçiyor.
Aynen. Konsept bir araç gibi gözükmüyor mu yani bakınca?
Evet, tamamen abi hiç değil, evet sanki yani fuarda gördüğümüz o konsept arabalar gibi.
Sanki satışa hazır değil de bir konseptmiş gibi. Evet.
Tabii bunun rengiyle çok alakası var. Diğer taraftan bu otomobil dünyada ilk kez yani plakalanmış seri üretimde 3D printerla yapılmış otomobil.
Evet, aynen.
Ve güncelleştirmeleri de ilerleyen zamanda kişiselleştirmeleri de 3D printerla yapılacak.
Aynen öyle.
O açıdan çok enteresan. Başlığı da böyle atabiliriz. 3D printerla yapılan otomobil diye.
Evet.
Böyle abi yandan falan baktığımızda tabii bu otomobillerde şu detaylar falan çok fazla kullanılıyor. Bence yakışıyor da. Mesela şurası cam olsaydı daha güzel olurdu bence.
Evet, ben de katılıyorum.
Asfaltı görmek böyle McLaren gibi efsane olurdu. O çünkü enteresan bir deneyim. Ben McLaren seninle kullanmıştım Dubai'de.
Evet.
Buradan asfalt görünüyor.
Altta camı var.
Çok enteresan bir deneyim yani. Ne güzel. Bak yeri görüyorsun. Çok enteresan bir his arkadaşlar. Yeri görüyorsunuz ya.
Benim en büyük şeyimdir mesela, yeri görmeden araba süremem zaten.
Bunlar 3D printerla kişiselleştirilecek olan parçalar.
Evet. Belki buna da şeffaf bir şey gelebilir yani ileride.
Bunlar üstündekiler. Neden olmasın?
Her şey yapılabilir abi 3D print.
Aynen.
Adam evinde bu otomobile parça üretebilir yani.
Evet.
Arkada bir led stoplar var. Bunlar da BMW'ninkilere benziyor arkadaşlar. Onun haricinde önde plaka yok. Belki o dikkatinizi çekmiştir. Arkada var. Bunun da bir nedeni var. Bu arada modelin ismi Yoyo. XEV Yoyo modeli. XEV'nin Çin'de birçok üretim var. Marka Çinli bir marka. Birçok modeli var. Sitesine de girip bakabilirsiniz zaten. xevcars.com. Oradan da girip bakabilirsiniz. Bagaja bir bakalım abi bu arada gelmişken.
Hiç yok gibi görünüyor ama evet.
180 denilmiş ama bence şöyle yani şu alanla birlikte 180 diye hesap edilmiş. Çünkü
Olabilir. Yine de kurtarmıyor gibi ama.
<laughs> Yani evet, yani Smart kadar arkadaşlar bagajı, öyle söyleyeyim.
Neyse. Fena olmayan bir bagajı var gerçekten.
Ben mesela Smart'la iki kişi rahat rahat seyahat ediyordum. Şehir içinden bahsediyorum. Şehir dışından değil. Valizlerle falan tabii oldukça zor ama valizlerle de tek kişi, bu koltuk yatıyor mu?
Aynen. Koltuk yatıyor.
Biraz ağır cam ha. Koltuk yatıyorsa o zaman
Koltuğu ama yatırmadan aslında daha rahat belki bavul konulabilir.
buraya da daha rahat sığabilir.
Aynen.
Doğru.
Çünkü herhangi bir şaft tüneli yok. İki tarafın ortası boş.
Evet. Smart'ta bu koltuk da komple yatıyordu. O yüzden üstüne yükleme yapabiliyordunuz.
Evet.
Dışarıdan devam edelim. İçeri geleceğiz. İçerisi çok güzel. İçerisi bence dışarıdan daha güzel. Niye önde plaka yok demiştik? Hemen onu sizden dinleyelim.
Evet, motosiklet sınıfında geçiyor çünkü ruhsatında bu otomobil.
Evet.
Motosiklet sayıldığı için de dört tekerli motosiklet ön tarafında plaka takma zorunluluğu bulunmuyor.
Ama bunun yanında otobana çıkabiliyor arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Ami 40 kilometreye geçmediği için otobana çıkamıyordu. Bu otomobil 90 kilometre yapıyor maksimum. Hız yapabiliyor yani. Saatte 90 kilometre hıza çıkabiliyor. O yüzden de otobana çıkabiliyor rahatlıkla.
Köprüler geçebiliyor. Üç köprüyü de geçebiliyor, kullanabiliyor.
Vay be.
Hiçbir kısıtlama yok yani bunu kullanırken.
O müthiş bir şey abi. Şarj yeri burada. Heh, şöyle. Buradan şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şarj kablosunu da getireyim, göstereyim bu arada. Madem şarj konusuna indik. Şöyle bir şık bir çantası var. Şöyle. Burada ince bir kablo var çünkü niye? AC ile şarj oluyor. Yani DC ile o yüksek kapasiteli şarjlarla şarj olmuyor.
Aynen.
Bildiğiniz aslında ev elektriğiyle şarj oluyor.
Ev priziyle
Ama tabii ev elektriğinin de güçlüsü var. Bunun da istasyonları var. 3.6 kilowattla bu da yaklaşık arkadaşlar
kilowatt hızla şarj olabiliyor saatte, aynen. Yani toplam pilinin de 10.3 kilowatt olduğunu hesap edersek 10.3 bölü 3.6 3 saat gibi bir sürede şarj oluyor.
3 saatte şarj oluyor. Evde de 4 saatte şarj oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Bu da işte orta sınıf bir cep telefonu demek yani.
Gibi.
Bunu aslında abi aynı cep telefonu gibi geceden gideceksin evine. Otoparkta takacaksın fişe. Sabah full alacaksın. Menziline de gelelim bu arada arkadaşlar. Şu anda gösterdiği 150 kilometre.
Fabrika verisi 150 kilometre.
Ama İstanbul gibi yokuşlu olan bir yerde 100 kilometre falan gidersin.
Yani hava koşulları da etkiliyor.
90-100 etkili.
Böyle iyi havada, güzel şartlarda 150 kilometre, 100 kilometre gibi böyle ortalama senede vurabiliriz. Bu arada yani dışarıda gördüğümüz halka açık istasyonlarda da şarj edilebiliyor. Sadece ev priziyle değil. Bunun diğer ucu da aynı bu kafaya sahip olan şarj kablosunu da ekstra olarak alabiliyorsunuz.
Ha bir alabiliyorsun. Farlar sadece halojen. Bunların LED olmasını isterdik ama LED artık çok kolay çevriliyor. Çünkü bir mercek var. LED'e kolay şekilde çevrilir diye düşünüyorum.
Bizim sanayide <laughs> çok kısa bir sürede yapılır.
Evet, evet. Aynen abi, 5 dakikada bu yapılır yani. Hiç problem yok.
Maliyet kaygısıyla yapılan.
Jantları çok küçük tutulmuş. Bu konfora falan bir etkisi oluyor mu? Birazdan yola çıkınca göreceğiz. Çünkü böyle kısa aks mesafesine sahip otomobiller genelde sert oluyorlar.
Evet.
Elektrikli otomobiller de sert oluyor. Şimdi ikisi birleşince ne olacak biraz sonra göreceğiz.
Maliyet işte hep maliyete dayanıyoruz.
Evet tabii canım. Kaçmış abi bunun lastikleri? 14. Vay be, uzun zamandır 14 jant görmüyordum ya. 155, 65, 14 var arkadaşlar arabada. Arkada aynısı. 155, 65, 14.
65 yanak iyi en azından ha, konfor için.
Evet, 65 yanak biraz konfor için iyi abi. Bakacağız biraz sonra yolda. Ben de hiç kullanmadım da arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte deneyimleyeceğim açıkçası. Dışarıda başka anlatacağımız bir şey, cam tavan var. Cam tavanda güzel bir şekil vermişler. Ortası kapalı, yanları açık. Yani hem yolcuya hem şoförün üstüne güzel bir ışık süzdürüyordur diye düşünüyorum. Dilim damağıma yapıştı. Ben bir soda rica edebilirsem.
Vallahi çok iyi olur ya.
<laughs> Hemen cebinden çıkardı. Arkadaşlar biliyorsunuz Avşar maden sularını videolarımıza konuk ediyoruz. Hatta daha önce gidip fabrikasını bile gezmiştik. Abi hangisi tercihin?
Abi ben Aa, karışıkmış.
Ya elma. Bu hem bu armut ve nektarin karışık.
O çok daha güzel. Resimlerinde var. Elma, şeftali, armut. O nektarin.
Buyurun. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Avşar'la çalışmalarımız oluyor. Avşar maden suları şu anda Türkiye'de en popüler ve minerali en fazla maden suyu. Avşar'ın zaten meyve aromalı özelinde çok fazla ürünü var. Karadut, mango, elma, ananas, hatta düşes armutu gibi.
Evet, ben içiyorum şu anda düşes armudu.
<laughs> Meyve aromalının aslında böyle lezzetli olmasının nedeni sade maden suyundan yapılması.
<laughs> Aynen.
O yüzden bu kadar lezzetli. İçinde kullanılan şeker de pancar şekeri.
Süper.
Biz nerede bulacağız, içeceğiz derseniz de arkadaşlar, Ulusal'da BİM, File, Kim, Carrefour, Bizim Toptan gibi birçok markette var. Onun haricinde de hepimiz online alışveriş yapıyoruz biliyorsunuz. Online alışveriş sitelerinde de Avşar maden sularına ulaşabilirsiniz. Bütün şehirlerdeki yerel marketlerde de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Detayları da açıklamaya zaten bırakırım. Avşar maden sularına buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Tarık'cığım teşekkürler. Görüşürüz. Okey, tek silecek var arkadaşlar. Severiz Alman DTM otomobillerinden hatırladığınız. Geçelim mi içeri abi? De içeri bakalım.
Olur.
Bu arada arkadaşlar 3D'de yapılıyor ama parçalar kaliteli. Dış parçalardan bahsediyorum. Yani herhangi bir böyle finishinglerinde falan herhangi bir sorun yok yani. Gayet kaliteli duruyor. Birleşme noktaları falan da kaliteli duruyor.
Camları açılabiliyor.
Çizgiler falan tutmuş yani. Evet, camlar elektrikli. Şöyle gösterelim. Bir gün elektrikli camı anlatacağım hiç aklıma gelmezdi abi. <laughs> Bak, welcome to xev diyor.
XEV.
Ha, cam tek tuşla açılıyor bak.
O tek tuşla da açılıyor.
Bak sağ taraf abi kapanmıyor. Sol taraf da kapanmıyor. Sadece tek tuşla açılıyor, kapanmıyor ama.
Evet.
Abi Ferrari'de sağ taraf tek tuşla kapanmıyor.
Evet.
Delirtici bir şey yani.
<laughs> Fark yok abi, teknoloji yetişti artık.
<laughs> Vallahi yetişti. Bu arada arkadaşlar şöyle kapı kolunu göstereyim. Normal bir kapı kolu yok. Süper spor otomobillerin daha özel modellerinde gördüğümüz işte GT2 RS'te falan gördüğümüz bir özellik.
TKRS falan.
Ağırlık yapmasın diye böyle bir parça koyarlar onda da. Bu arada dışarıdaki kalite içeride biraz sanki bir tık düşüyor gibi. Ama yine şu parçalar güzel. Fakat plastik kalitesi arkadaşlar zaten dediğim gibi ne kadar ekmek o kadar köfte bu işlerde.
Yine bu parça da 3D printerle üretilecek olan ve özelleştirilecek olan parçalardan biri.
<laughs> Burası değil mi?
Aynen.
İstediğin gibi alabileceksin.
Şu parça.
Ha. Bu komple bir parça zaten ya, yekpare.
Evet.
Burada bir telefon takma alanı var. İsterseniz telefonunuzu buraya oturtabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde dijital ekran dokunmatik değil, değil mi abi?
Evet. Değil.
Dokunmatik değil. Bu sadece aslında gösterge ekranı. Klima tuşları burada. 3 kademeli bir klima var ve PTC denen, bunu daha önce görmüştük, bir ısıtıcı modül var arabada arkadaşlar. Buna bastığınızda kalorifer olarak kullanabiliyorsunuz bunu havalandırma olarak. Yine işte cam rezistansı var. Cama vurabiliyorsunuz ısıyı.
Bluetooth'u var.
Bluetooth olması muhteşem bir şey abi zaten.
En yakın rakibinde olmayan bir özellik.
İki tane hoparlörü var. Buradan müzik dinleyebiliyorsunuz. Onun haricinde grafikler mesela acayip böyle HD değil ama iş görüyor mu? Görüyor. Yani burada size isteneni veriyor mu? Veriyor. İşte ne kadar şarjınız var.
Kalan şarjınızı göster.
Ondan sonra hız menzili gösteriyor, hızınızı gösteriyor.
Menzili gösteriyor.
Şu anda bizim mesela %99 dolu pillerimiz arkadaşlar 149 kilometre menzil gösteriyor. Birazdan bakarız ona. Koltuğun bu arada sırtlığı yatıyor. İleri geri hareket ediyor ama yükseklik ayarı yok. Bunlar tabii hep böyle minimalist parçalarla yapılmış. Bak şu koltuğun şunu çeksene kanka. Şu sırt yatırma şeyi bile küçücük. Yine ileri geri alma şeyi de küçücük.
Evet. Oyuncu koltuğu gibi.
Vallahi öyle ya. Burada bir vites seçici var. R, D, N ve S var arkadaşlar. Şimdi araba normalde 10 beygir güç üretiyor. 32 Nm'de tork üretiyor. Ama D'den S'ye aldığınızda anlık olarak 20 beygirlere çıkabiliyor ihtiyaç olduğunda. Yani sürekli olarak 10 beygir diyebiliriz ama 20 beygir pik yapabiliyor.
<laughs> Aynen.
Buradaki USB sadece şarj için bir USB girişi.
Evet.
Onun haricinde mesela şu kapıların oyuklarını falan çok güzel yapmışlar abi. Çünkü burada kol çok rahat.
Kol rahatlığı açısından da önemli.
Evet. Bir de yani şöyle tuttuğunda bak acayip rahat geliyor yani.
Araba normal bir arabada gibiyiz çünkü.
Evet, kol dayama falan süper yani. Ha, burada bir göz var arkadaşlar. Ruhsatınızı buraya koyabiliyorsunuz. Onun haricinde bagaja buradan erişebiliyorsunuz. Bu mesela benim Smart'ta en sevdiğim şeylerden biriydi.
Evet.
Bir de koltuklar sandığımdan daha iyi. Biraz sert sadece ama yanal destekleri falan tutuyor yani. Kötü değil ve şekli de çok güzel tabii. Ben böyle tek yekpare koltukları çok seviyorum.
Evet. Spor araba izlenimi veren her şeyi seviyoruz.
Evet. Allah öyle abi. Kornası böyle önden. <laughs> Küçük bir kornası var. Burada sinyal kolumuz var. Burada silecekleri çalıştırdığımız kol var. Burada da elektrikli ayna butonumuz var.
Burada akıllı sileceğimiz olduğunu da görüyoruz galiba. Intelligent da var.
Vay. Güneşliklerimizde ayna yok ama cam tavan bayağı bir ferahlatıyor işi yani.
Ferahlatıyor, aydınlatıyor içerisinde.
Hem de yani ortadaki bölüm arkadaşlar biraz daha aşağıda. Burası biraz daha yukarıda. Bugatti gibi.
Evet, baş mesafesini de rahatlatıyor.
<laughs> Bugatti'de de baş mesafesini arttırmış, evet kesinlikle abi. Anahtarı da şöyle göstereyim. Anahtar da gayet şık, güzel bir anahtar. Ama çok hafif arkadaşlar anahtar, enteresan şekilde. Bir enteresan detay daha göstereyim. Son olarak yola çıkmadan önce şöyle göstereyim. Bakın el freni mekanik arkadaşlar. Eski Mercedes'lerdeki gibi. Bastım bıraktı. Bastım çekti el frenini. Bildiğiniz eski Mercedes. Ama şimdi bu elektronik olsa mesela ne faydaydı? Ben mesela hiç onu anlamış değilim. Elektronik el freni hiç sevmiyorum bu arada zaten.
Ben de öyle.
Evet, çıkalım yavaş yavaş yola abi.
Olur abi.
Burada da bir 12 voltluk. Yo, 12 volt değil.
Oo.
Yine burada da iki tane daha USB var.
Çift USB var.
Vay.
Bir alan daha var aslında saklama eşyaları için.
Oo, toplam 3 tane USB var. Bir de dediğin gibi abi alan var. Çıkalım mı? Hazır mıyız?
Olur, çıkalım.
Hadi bakalım. Merak ediyorum yolda ne yapacak. Çok iyi ya.
<laughs>
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Arabada bir hidrolik direksiyon yok. Tamamen mekanik bir direksiyon var. Hiçbir desteği yok yani direksiyonun. Elektrik ya da hidrolik desteği yok. Ama yumuşak mı? Yumuşak. Şimdi bakın şurada durdum. Durduğunuzda bir tık sert. Şimdi eski hiç hidrolik olmayan ya da elektrik desteği olmayan direksiyon kullanmamış arkadaşlar bilmezler. Biz yaşımızdan ötürü <laughs> kullanmışızdır. Burada olay aslında arabayı çok az hareket ettirdiğinizde bu direksiyon bayağı kuş gibi olur. Hafif hareket halinde çevireceksin direksiyonu. Çok acayip bir elektrik sesi var abi.
Motora çok yakınız diye olabilir. Bir de izolasyon da pek fazla yok.
Ha. Evet. Bak acayip bir elektrik sesi var ya.
İleride bu elektrik sesinin de fanları olacak mı? <laughs> Benzinli gibi.
Bence olacak ya kesinlikle.
<laughs>
Evet bak biraz hareket aldıktan sonra o ses gitmeye başladı. Şimdi evet ilk tümseyimize geldik. Hemen bakıyoruz.
Hiç fena değil.
Fena değildi. Vallahi fena değildi.
Beklediğimizden çok daha iyi.
Evet evet. Şimdi mesela D'de basıyorsunuz gaza, biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı. Biraz sonra otobana çıkacağız bu arada. Bakalım otobanda ne yapacak onu da göreceğiz hep birlikte.
Frenler.
Frenler iyi. Ne kadar basarsan o kadar tutuyor böyle. Hiçbir yardımı falan desteği yok. Bir S'ye alıp denemek istiyorum. Sport'a. Aa, bayağı farklı.
Oo. Evet, çok fark etti.
<laughs> Ya dünyamız değişmedi tabii ama tabii ki biraz öncekine göre daha iyi ivmeleniyor arkadaşlar. Yani neredeyse çarpı 2 bir güçten bahsediyor çünkü orada S'e aldığınızda.
Neredeyse çarpı 2.
Evet, hakikaten öyle bu arada. Sadece kağıt üstünde değilmiş yani. Tabii böyle giderseniz şarjınız baya baya bir gidecektir. O yüzden D'ye, yani ekonomi modunu almak en mantıklısı. Bir klimayı denemek istiyorum abi bu arada. Klimanın performansını size söyleyeceğim. Burada çizgi yok mesela, o enteresan abi.
Evet.
Ve ekranda da göremiyorsun. Ha, burada ama ışık varmış. Işık olarak 1, 2, 3 gösteriyor ama şurada bir çizgi olsa mesela daha iyi olurdu.
Evet, gözüküyor.
Gündüz çünkü görmek bunu çok kolay değil. AC'de de bir ışık var, kırmızı.
Evet, yüzümüze doğru çevirdik şu anda.
Şimdi yaktık.
Güzel.
Bak şu an bayağı soğutuyor, evet. Ha, sadece burada var bu arada havalandırma.
Evet.
Şuradaki falan değil, değil mi?
Aynen.
Şuradan biraz geliyor bak abi. Çok az geliyor.
Camı buğuyu önlemek için oraya konmuş olsa gerek.
Cam için bence. Kesinlikle. Bu arada tabii yol tutuşu arkadaşlar, yani kısa aks mesafesine sahip her otomobildeki gibi. Bu bir de tabii biraz da yüksek normal otomobillerden. Yani klima o soğukluğu hissettiriyor size.
Evet, soğukluğu hissettiriyor.
Bak bayağı şu an geliyor soğuk.
Buz gibi geliyor.
Evet.
Daha da soğuyacak belli ki.
Sıcağı deneyelim abi. Ne olacak bakalım. Elektrikli otomobillerde benim en büyük yaşadığım sıkıntı ısınma abi. Ama bu işte şimdi bu PTC modunu getirerek o işe bir çare buldular diye düşünüyorum. Bak ısıtmaya başladı.
Isınmaya başladı bile.
Isıttı şu an. Bir de tabii araba küçük olduğu için abi anında ısıtır yani içeriği.
Kışın da rahat rahat kullanılır.
O zaman yanmayalım. Şu an yandım ben ya. <laughs> Bak bir iki gaza bastık falan arkadaşlar. Şu an %97'ye düştü şarj. Şu an düştü. 147 kilometrede menzil var diyor. Fakat bunda şöyle bir durum varmış. Hızı %20'nin altına düşünce menzil hızını azaltıyormuş. Doğru mu?
Evet, aynen. Aynen öyle. Yani birçok elektrikli otomobilde var. Pil kritik seviyeye inmesin diye hızlı tüketimi engellemek için. Tabii pili çok ufak, %20'nin altında kalmak demek zaten neredeyse böyle 2 kW pil falan kalmış demek. O yüzden korumaya alıyor kendini.
Sonrasında deneriz bugün. Bu arada seni bulmuşken soralım abi. Bu elektrikli otomobillerin pillerini cep telefonu gibi mi şarj etmek gerekiyor? Ya da daha farklı mı şarj etmek gerekiyor? Nasıl sağlığını korumak için nasıl şarj etmek gerekiyor? Yüzde kaça kadar? Ne sıklıkla?
Valla bu konuda birçok markanın farklı yaklaşımı var. Özellikle Tesla aracın pilini eskiden %100'e doldurmanızı istemezdi. Çünkü lityum iyon pillerin mimarisiyle ilgili şöyle bir detay var. Çok dolu olmayı sevmez. %100 olmayı sevmez. Boş olmayı da sevmez. Ancak bu otomobillerde batarya koruma sistemleri öyle güzel ayarlanmış ki sizin bunu cep telefonu gibi hiç düşünmeden istediğiniz kadar şarjda bırakıp istediğiniz kadar da boş halde bırakabiliyorsunuz. Çünkü altında ve üstünde pilin minimum ve maksimum hallerinde bir koruma bariyeri var. O sizin pili tam doldurmanıza da tam boşaltmanıza da izin vermiyor aslında teknik olarak.
Hatta onu Tesla'da kendin de ayarlayabiliyorsun.
Evet, aynen.
Manuel olarak. Ama %80 doluluk iyidir diyorlar. Yani %80'in çok üstüne çıkma diyorlar. Doğru mu?
Yani bu otomobilde %100'ü tavsiye ederiz bu arada.
Hı hı.
Çünkü zaten menzil olarak da çok zengin bir otomobil değil.
Hı hı. Ama Tesla gibi daha gelişmiş pillerde ve modellerde.
Tabii oralarda 80-40 bandı en sağlıklı olanı aslında. 40'a düştü mü şarj et, 80'e çıktın mı durdur.
Eyvallah. Bu arada sol ayak dayama yeri arkadaşlar çok yüksekte. Yani ayağım şöyle duruyor şu anda. Yüksekte duruyor yani. Sol ayak dayama yeri biraz da aşağıda olsun isterdim. Onu belki bir 3D printer'la.
<laughs> Oraya bir böyle parça. Ayağını bu arada biraz daha sokarsan tekere dokunursun yani.
Evet.
Teker aslında orası.
Tabii o yüzden zaten orası çamurluk çıkıntısı olduğu için, ama orada plastik bir parça var, o ekstra da yükseltiyor.
Evet.
Belki o plastik parçayı biraz inceltilebilir yani, evet. Yani fren pedalının yanına koymak daha iyi şu anda mesela, daha konforlu geliyor.
Evet, değil mi? Daha rahat.
Abi şimdi mesela burası yokuş, şu anda biz iki kişiyiz. Kaç kilosun Ahmet abi?
Ben 100 kiloyum.
Vay, ben de 73-74 kiloyum arkadaşlar.
Aynen.
Şu anda mesela 40'a sabitledi. 39-40'da çıkıyor şu anda.
Ah. Bir de spor alalım.
Bir de sporu alalım.
Sporda ivmelendi.
Hemen fark etti.
Aynen, sporda hemen ivmelenmeye başladı.
Sporda şu an yürüyor. Bu ekonomi modu olduğu için, yani gücü olmadığı için 40'la çıkmıyor. Aslında drive modda ekonomi sağlamak için 40'ı geçmiyor orada. Fazla pil harcayacağı için. Şu anda mesela 61, 62
Bir de klimayı da kapatalım. Belki onda etkisi olmuştur az önce.
olabilir.
Şimdi sporu kapatalım istersen.
Bak sporu kapattığımda direkt düşmeye başlıyor.
Ah be, klimadan bir umudum vardı ama.
Ama şimdi sport daha etkili olabilir.
Evet.
Bak bayağı kendi o safe'e alıyor abi. Yani 40'a kadar düşürecek şu anda bizi belli. Bak görüyor musun? Düşürüyor, düşürüyor. Peki S'i aldık.
Çok iyi.
Direkt ivmelenme yaratıyor ya.
S alınca çok iyi.
68, 71. Gidiyor valla. Biraz düzleşti de tabii yol. Ondan da bir ivme kazandı. Bak S'de ilk ivmelenmesi güzel.
Belki arkadan da okuyordur. Evet.
Bir son hız testi yapalım mı?
Bence yapalım.
Düzlüğe çıkınca yapalım arkadaşlar. Bu arada yol sesi var arkadaşlar. Tabii bunda motor sesi olmayışının da etkisi var. Araba yani çok sessiz olduğu için dışarıdaki sesleri daha fazla alıyor tabii ama yalıtımda bu otomobilde yani yalıtım için ekstra uğraşmamışlar tahmin edeceğiniz üzere. Bu otomobil aslında ağırlıklı şehir içinde kullanılacak bir otomobil. Ama tabii insanlar artık bu kadar paralar verince her şeyi de karşılasın istiyor. Yani karşıda bir işim var şimdi, karşıya da geçebilir yani.
Evet. Türkiye'de biz tek araba sahibi olmaya alışmışız kültür olarak.
Evet.
Şehir aracı kültürü yeni yeni inşallah böyle yeşerecek Türkiye'de.
Bence abi çekimden önce de konuştuk biraz Ahmet abiyle. Yani 5 sene sonra falan bu küçük şehirli otomobilleri her yerde görmeye başlayacağız.
Evet, aynen öyle.
Öyle görünüyor yani.
Ya bu alım gücüyle artık biraz mecburiyet de olacak.
Evet, mecbur olacak yani. Şimdi hafif yokuş aşağı arkadaşlar basıyorum. Sinyallerde sesli bir uyarı var bu arada, duyuyorsunuzdur. 90 anında gördü zaten. 90'ı geçmiyor ama limitli. Belki yazılımla falan limiti kaldı. <laughs>
Yapılabilir ama pil sağlığınıza çok kötü etkileri olur.
Etkiler değil mi?
Evet.
Yani burada mesela bak direksiyonda abi hafif boşluk varmış gibi. Biraz belki direksiyon ayarlarıyla falan oynanabilir. Bunu fabrikaya iletirseniz. Direksiyonu mesela hani hiçbir desteği olmadığı için, direkt çalıştığı için ben biraz daha net olmasını beklerdim. Ama tabii o arada kullanılan komponentlerle falan da alakalı şeyler. Tahmin edeceğiniz üzere ne kadar fazla kaliteli ya da fazla uğraşılmış argesi olan şey olursa arabanın fiyatı yukarı geliyor. Geçen gün biri söyledi ya işte düşün abi yani bir arabada 1 dolarlık bir kar ediyorsunuz. Geçen gün bir araba çektik. Motorun üstünde kapağı yoktu. O plastik kapaklar var ya kötü yani 1 dolar olsun hadi. Adam 1 milyon tane otomobil üretmişse 1 milyon dolar yapıyor yani.
Çok büyük tasarruf.
Evet vallahi gayet gidiyor ya. Bu tabii sol şerit hızı değil, orta şeritten böyle 90'la gidebilirsiniz. Yine şu anda hafif bir rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Niye bu kadar rampa işine takılıyorum? Çünkü bunu çok soran arkadaşlarımız var. İşte rampada çeker mi çekmez mi diye. Şu an iki kişiyiz. Hani son hızını bile gayet rahat çıkabiliyor şu an. Gayet rahat derken bu otomobile göre gayet rahat.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Yanlış anlaşılmasın.
Yani bu arada tüketim de çok dengeli gidiyor. 135 idi.
Evet şimdi bir %86'ya düştü.
10 kilometre kullandık.
135 km range kaldı.
Normal moda aldık. Bir de böyle görelim.
Normal mod aldım.
Çünkü biraz tüketimimiz fazlaydı ama tutarlı. Yani gittiğimiz ve kalan arasında dengeli bir azalma var.
Bu arada yokuş yukarı olmazsa eğer, bak şu anda dip gazdayım, hızı düşürmüyor.
Evet.
71'de gidiyoruz.
Evet, aynen öyle.
O kazandığı hızı koruyarak devam ediyor. O yüzden akıllı bir yazılım yapmışlar yani.
Ya şehir içinde zaten 90 kilometre hız birçok yolda zaten yasalara aykırı.
Evet. Bu mesela bu özellik güzel abi.
Biraz da o da düşünülmüş.
Yani şimdi buradan 40'a düşürmeye çalışmıyor. Demin yokuş yukarı çıktığımız için enerji harcamasın diye bunu yaptı ama bak şu an hatta hızlanıyor bile. 72'ye çıkarttı. Güzel bir özellik yani.
Şu da güç kullanım barımız bu arada. Şu an sondayız.
Evet, çektim ayağını.
Hala orada kaldı.
Hala kaldı. Bence hızı korumaya çalışıyor şu anda.
Olabilir.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu an böyle tatlı rüzgarlı bir havadayız ve viyadüklerden de geçiyoruz. Rüzgardan çok etkilenmiyor otomobil. Yandan geçen kamyonlar falan da herhangi bir böyle yalpalatma falan gibi durumlara sokmuyor sizi. Stabil yani otoban sürüşü, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar koltuklar rahat dedik. Evet, yani yanal destekleri falan yeterli dedim. Ama sadece şu oturma alanı, yani minderi bir tık daha uzun olabilirmiş. Biraz baldırlarınız biraz dışarıda kalıyor. Gelelim en önemli kısma, fiyatlara.
Valla yani ucuz demeye dilim varmıyor ama evet, piyasaya göre uygun fiyatlı bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, artık hiçbir şey ucuz değil maalesef.
Fiyatları henüz net olmamakla birlikte 15.500 Euro'dan başlangıç gibi düşünebiliriz, şu anda başlayacak.
Başlayacak. Yani bugünkü kurla abi ne yapıyor? 250 bin lira civarında olacak.
Evet, 250 bin lira gibi bir fiyatı var. Zaten çok fazla ekstra opsiyon vesaire renk dışında herhangi bir opsiyon da olmadığı için yani fiyatı bu diyebiliriz şu an.
Bu arada çok güzel renkleri var arkadaşlar. Yabancı siteye girmeye üşenirseniz eğer şimdi buraya o renkleri koyarız yabancı sitesinden. Ama benim en Türkçe sitesi var mı?
Ya Türkçe sitesi var şu anda açık.
Öyle mi? Ha, süper.
Aynen, Türkçe sitesi var.
Tamam. Türkçe sitesinden de o zaman inceleyebilirsiniz detayları. Ama biz ekstra renk seçeneklerini koyarız buraya şimdi fotoğraf olarak. Ama benim favorim bu. Çok güzel görünüyor renk. Yani bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama gerçekte çok güzel.
Somon rengi var.
Somon rengi de güzel.
Somon rengi de çok güzel.
Gördüm onu.
Evet.
Evet. En sonda somon rengi var, o da güzeldi. Ama bu renk favorim benim ya. Çok acayip bir renk yani.
Canlı güzel.
Bunun haricinde şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 774 kilo araba. Bataryası da 450 kilo. Bataryası olmadan. Yani neredeyse asıl ağırlık bataryada 300 küsür kilo. Yarı yarıya gibi dengelemişler. Çok da hafif bir araba zaten. O da bir tüketime ekstra avantaj sağlıyor.
Aerodinamisi de oldukça güzel bu arada, gördüğün gibi böyle ileriden geliyor.
Görüş açıları çok güzel bir taraftan.
Cam bize çok uzak.
Evet, cam bize uzak. Diğer taraftan mesela kalın bir ağız var ama görüşü etkilemiyor. Biraz önce otoparkta biz dönmüştük. Size onu çekemedik ama oradaki dönüş açısı gayet tatmin ediciydi. Küçük bir otomobil olduğu için zaten bunu dikine bile park edebilirsin yani. Dönüş açıları olarak da gayet iyi. Güzel ya valla. Ya tam bir otomobilde aradığınız aslında hemen hemen her şey var gibi.
Çok şey var.
Yani tavan lambası bile aslında bir şey. Yani kapılar açık olduğunda işte yansın yanmasın özelliği bile var. Tüketicinin aslında ihtiyaçlarını karşılayacak bir şey. Özellikle şehir içinde. Ama şehirler arası yola çıkmakta da zorunlu kalırsanız eğer orada da işinizi görür.
Spor modunu açıp
Spor modu açtığınızda şu an 131 km range var arkadaşlar. %83'te şarjı gösteriyor. Yani bu çok doğru orantılı gidiyor. Doğru gidiyor. Bazı otomobillerde doğru çalışmıyor. Bunda böyle baktığında küçük bir otomobil dersin, doğru çalışmayabilir dersin ama doğru çalışıyor menzilleri.
gayet iyi.
Abi çok teşekkür ederim size.
Abi rica ederim.
Bu arabayı getirdiğiniz, kullandığınız için.
Ne demek?
Daha satışına henüz başlanmadı arkadaşlar söylediğimiz gibi. O yüzden benim için çok özel otomobiller arasında yerini aldı kullandığım. E-Garaj'a çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, desteklerini esirgemiyorlar bizden.
Biz teşekkür ederiz.
Size ve tüm çalışma arkadaşlarımıza buradan bir kez daha teşekkür ederim. Avşar Maden Suları'na da tekrar teşekkür ederiz. Onların da detaylarını açıklama kısmına bırakıyoruz arkadaşlar. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yapmak da isterseniz. Görüşürüz.
Bir de şeyi eklese miydik abi?
Buyur abi, lütfen.
Hani rakiplerine göre hem fiyatıyla hem sunduklarıyla falan çok daha iyi gibi bir şeydi.
Evet, şu anda daha üste çıkıyor kesinlikle.
Öyle bir durumda var gerçekten.
Bir de şunu ekleyelim en son olarak arkadaşlar. Araba evet Çin bir otomobil ama İtalya'da üretiliyor. O da önemli bir detay.
Rakibi olan, benzer fiyatta olan otomobilleri zaten biliyoruz. Sunduklarıyla, konuştuğumuz birçok detayıyla bence rakipsiz bir otomobil bu arada.
Evet yani
Şu anda bu segmentteki en iyi otomobil diyebiliriz.
ya diğerleriyle çok eğlenceli bir sürüş yapıyorsunuz. Evet, çok albenili otomobiller. Evet, hakkını yemeyelim hiçbir şekilde ama bunda tam otomobil hissiyatını yaşayabiliyorsunuz.
Aynen.
Yani şöyle oturup konuşmak bile aslında o hissiyatı yaşatıyor. Tam bir otomobil gibi hissettiriyor size yani. Çok teşekkür ederim abi tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Çok mutlu olduk.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biraz menzilden bahsedeyim. Yol yaptık çünkü. Kuzey Otobanı'nda bayağı dolaştık. Yani başladığımızdan beri 35 kilometre yol yapmışız. 35.8 kilometre şu an tam olarak ve %63 şarjımız kalmış. 101 kilometrede gidersin diyor şu anda. Yani 137 kilometre bu hesaba göre şu anda yol giderim ama hiçbir şeye dikkat etmedik. Klima şu anda birinci seviyede açık. Ve sport modda gidiyoruz.
Spordayız.
Evet ve hızımıza hep yüksek hızda gittik.
Hep yüksek hızla gidiyoruz.
Yani hep 90'a yakın hızlarda gittik. Hiç dikkat etmedik. Demek ki dikkat etsen hakikaten 150 kilometre yapar. Bu önemli bir detaydı. Eklemek istedim.